Sayın basın mensubu, değerli emekçiler, emek ve emekçinin uğradığı haksızlıkları dile getireceğimiz basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Sayın basın mensupları ve değerli emekçi kardeşlerim, bizler Karayolları Genel Müdürlüğü'nde yol bakım onarım taşeron işçileri, müşavirlik, hızlı geçiş sistemi ve tünel bakım işletme olmak üzere ağır ve tehlikeli iş kolunda yıllardır karayollarında kadrolu işçinin yaptığı asıl işi yapıyoruz ve genelde hep beraber çalışıyoruz. Kadrolu işçi ne yapıyorsa biz de aynısını yapıyoruz. Karla mücadele, trafik, levha, yama, menfez ve yol temizliği olmak üzere tüm bakım işlerini yapıyoruz. Ayrıca danışmanlık adı altında toprak tesviye, sıcak karışım, laboratuvarda, etüt çalışmalarında müşavir personel olarak çalışmaktayız. Aldığımız ücret ise asgari ücret. O da zamanında yatmıyor. Yemek parasını cebimizden ödediğimiz için doğal olarak maaşlarımız asgari ücretin altına düşüyor. Kadrolu personel bizlerden kat kat daha fazla maaş alıyor. Yol, yemek, mesai, arazi tazminatı, ikramiye, banka promosyonu ve her türlü sosyal haklarını alırken bizler de taşeron işçileri olarak bu, hakta, bu haklardan faydalanmak ve mağduriyetimizin farkında olunmasını talep ediyoruz. Sayın yetkililer, biz karayolları taşeron işçileri olarak yaptığımız iş kolu ağır ve tehlikeli bir iş olduğu için her sabah evimizden çıkarken ailemizle helalleşip mesaiye başlıyoruz. Bunun nasıl bir duygu olduğunu ancak yaşayan bilir. Bizlerin kadro istemesindeki amaç insanca yaşamak ve yollarda çalışma esnasında başımıza herhangi bir durum geldiğinde bizden sonra ailemizin rahat ve yaşam standartlarına uygun bir hayat sürdürmeleridir. iki bin on yılında Yol İş Sendikası'nın açtığı davalar Yargıtay'da da onanınca iki bin on ikiden sonra Karayolları Genel Müdürlüğü hizmet alımı ihalesini iptal edip anahtar teslimi yapım ihalesine geçildi. Dün bizle birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız iki bin on beş ve iki bin on altı yılında kadro alırken bizler hala kadro alamadık. Bu da yetmiyormuş gibi Türkiye'de bir milyon kişi kadro alırken dört Aralık iki bin on yedide anahtar teslim ibaresi yüzünden ve yüzde yetmiş maliyeti diye bir kriter yüzünden bizler tekrar kadro dışı bırakıldık.
Sayın basın mensupları ve değerli emekçi kardeşlerim, sözlerime son verirken şu konuya da değinmeden geçemeyeceğim. iki bin yirmi üç yılı içerisinde karayollarında mevcut çalışan taşeron işçi varken üç bin kişi İşkur üzerinden kadrolu işçi alımı yapıldı. Dolayısıyla burada bizlere büyük bir haksızlık yapılmıştır. Şimdi de yüz bin kişinin kadroya alınacağına dair sözler verildi. Ama öğrendiğimiz bilgilere göre tekrar bizlerin kapsam dışı kaldığımızdır. Bizler karayollarında asıl işi yapıyoruz. Bu konuda yardımlarınıza ihtiyacımız var. Bizleri lütfen destekleyin. Sorunumuzun çözülmesini istiyoruz. Bütün bu mağduriyetimizin giderilmesini ve kadrolarımızın verilmesini Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız, Çalışma Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan talep ediyoruz. Lütfen bu çığlığımızı duyun, bizlere yardım edin. Katılımlarınız için ve böyle bir organizasyonda sesimizi duyurmamıza vesile olan herkese teşekkür ediyorum.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Taşeron sistemi köleliktir. Taşeron sistemi köleliktir. Taşeron sistemi köleliktir. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Radyoloji çalışanları adına Selçuk Bey'in